Birkaç oyuncu daha söyleyebilirim istiyorsanız.
Tamam, tamam.
Bülent Emin Yarar vardır. Yine rahmetli oldu çok genç yaşta. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun oyuncusudur kendisi. İzmir Devlet Tiyatrosu'ndan Hülya Savaş ablam var. Çok iyi bir oyuncudur. Kendisi İzmir Devlet Tiyatrosu'nda müdürlük de yaptı.
Müşrikten, evet, evet, evet.
Hülya Savaş. Yine rahmetli olan ve benim 3 yıl boyunca onunla birlikte aynı sahneyi yaşamaktan son derece keyif aldığım, çok mutlu olduğum, şeref duyduğum bir insan Payidar Tüfekçioğlu.
Ha, süper.
Sesi birçok dizide, birçok filmde, çeşitli karakterlerde can bulmuştur. Yani bugün 100 tane film izlemişsinizdir belki. 100 tane filmin en az 85-90 tanesinde Payidar Tüfekçioğlu'nun sesini mutlaka duymuşsunuzdur.
Ha, süper. Evet, Adile Naşit geldi. Tamer Levent geldi. Ben tabii Tamer Levent tanımıyorum ama Adile Naşit'i biz biliyoruz. Mesela
Tamer Levent hocamız da burada mı şu an?
altta not, bence onu tavsiye olarak mı yazdılar yoksa bilmiyorum. Tamer Levent yazdı burada da, yani kim bilmiyorum kendisi. Tamer Levent yazıyor ama yorum yazdı.
Anladım.
Bir şey soracağım. Şimdi biraz şeye geçelim. Sen çocuklara tiyatro dersi veriyorsun, doğru mu? Oyunculuk dersi veriyorsun.
Evet.
Ha. Bence iyi oyuncu olmak için çocuğun kaç yaşına başlaması lazım derslere?
Şöyle söyleyeyim, çok küçük başlaması lazım. Bence 4 yaşında, 5 yaşında başlayabilir. Çünkü oyunculuk zaten onların genlerinde oluyor. Çocuklar hayatı oynayarak tanıyorlar, oynayarak öğreniyorlar.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla kuralları oynayarak öğretiyorsunuz çocuklara. Çeşitli davranış şekillerini oynayarak öğretiyorsunuz çocuklara. Nasıl oturup kalkmasını yine oynayarak öğretiyorsunuz çocuklara. Nasıl konuşmasını, nasıl davranmasını, nasıl teşekkür etmesini, ne bileyim nasıl yemek yemesini, bunların hepsini oynayarak gösteriyorsunuz çocuklara aslında.
En zor neyi öğreniyorlar? Çocuklar en zor nerede zorlanıyor öğrenirken? Yani oyunculukta. Çocuklar en çok zorlandığı nedir aşama?
Ben şöyle söyleyeyim size, çocuklar yetişkinlerden daha çabuk alıyorlar.
Tamam biliyorum ama nerede zorlanıyor?
Ve
Yani kırılma noktası nerede?
yani şimdi düşünüyorum, zorlandıkları nokta, kırılma noktası nerede olabilir? Aslında yok gibi.
Yani neyi yaparken direnç gösteriyor?
Ben,
Yani neyi yaparken utanıyor, direnç gösteriyor. Yani bir insanın oyuncu olması için
şu soruyu şöyle özetleyebilir miyim?
hangi duygudan kurtulması yani neden kurtulması lazım? Yani o işi rahat öğrenmesi için savunma mekanizması, direnç, korku, endişe, kaygı nerede var ve nerede, yani o hangi aşamada yapıyor? Yani insanın mesela şöyle var. Ezber mesela bir zor. Yani tiyatroda en zor şey bence ezbere konuşuyorsun bütün oyun boyunca.
Doğru.
Ezberleme yeteneğin yoksa ne yapacaksın? Çok zor mesela. Bana o zor geliyor mesela. Ezberleme yapmak zor geliyor mesela. Öyle bir yeteneğin var mı bilmiyorum. Yani o mesela zor.
Oysa ki yani belli teknikler var. O teknikleri çalıştıktan sonra ezberleme yeteneğinizi arttırabiliyorsunuz.
Ha, tekniği var mı bu işin tekniği ezberleme?
Var, var.
Ha.
Fazlasıyla var. Hatta bizi izleyen arkadaşlarımız eğer bana özelden mesaj atarlarsa ben kendilerine hediye olarak ezberleme teknikleriyle ilgili bir yazı gönderebilirim.
Ha, süper. İyi, bana da gönder.
Böyle de bir sürpriz yapabilirim.
Bana da gönder. <laughs> Bana da gönder.
Tamam hocam.
Ya bu ezberleme iş çok ezberleme, isim hatırlama, ezberleme çok önemli bir yetenek bence.
<laughs> Seve seve.
Yani bu önemli bir şey. Mesela çoğu insan mesela benim 300-400 tane isim ezberleyen hem de yabancı ülkelerdeki insan ismi var, müdürüm vardı. Yani ismini bir kere söylüyorsun, unutmuyor. Sonra konferansa gidiyorsun. 300 kişinin ismini soyadını tek tek söyleyip good morning diyor. 300-400 kişi.
Helal olsun.
Ha.
Helal olsun. Demek ki isim hafızası çok yüksek.
Ve hiç zorlanmadan yapıyor yani. Hiç zorlanmadan yapıyor.
Bence o görsel hafızayla işitme duygusunu çok iyi birleştirmiş, çok iyi bir sentez oluşturmuş ve her ismi kafasında canlandırmış, hayalini kurmuş, fotoğrafını çekmiş ve bu şekilde aklında tutmuş diye düşünüyorum.
Evet. Ben Bernos diye birisi yazmış. Öyle yapmayın. Seyhan sen şey yap. E-mailini sonra programı ben kaydedeceğim ya.
Tamam.
Yorumlara yaz. Oraya yazsınlar senin e-mailini, oldu mu? Bu ezber şeyini.
Tamam olur.
Çünkü bu ay yani şimdi zor olur.
Aslında şimdi de söyleyebilirim.
Bir zor olur. İkincisi yorumlar silineceği için daha sonra yorumlar kalmıyor. Sen komente e-mailini yaz.
Tamam.
Oraya atan insanlara sen gönderirsin. Oldu mu?
Olur olur. Yani bana özelden de
Yani bir sonra yani özele gerek yok. Yani özel de olur. Fark etmez. Yani ben daha pratik gidiyorum. Şimdi şeye gelelim biraz daha.
tamam hocam.
Şimdi oyunculukta böyle bir aşama aşama gidiyorsun. Bir insanı ne kadar zamanda oyuncu yapıyorsun?
Hı hı.
Orta seviyede bir
Hocam şöyle söyleyeyim.
yetenek olması. Evet.
Kişinin kendisine bağlı birazcık da öğrenme hırsına bağlı. Kimi insan benim çalıştırdığım yöntemle belki 3 ayda 6 ayda çok iyi bir noktaya gelebilir.
Ne sıklıkta bu?
Kimi insan
Ne sıklıkta? Yani haftaya kaç saat geliyorum ders sana?
neyse şu anda haftada bana gelen öğrencilerim bir kurumda çalışıyorum, orada ders veriyorum. Haftada iki kere geliyorlar. İkişer saatten 4 saat alıyorlar. Yaklaşık sınıflarımız 10 kişilik sınıflar. Bu şekilde eğitim veriyoruz. Ve her veriyorum, veriyorum, veriyorum.
Ev ödevi var mı? Ev ödevi. Ev ödevi var mı? Ev ödevi. Ev ödevi.
Vermek zorundayım. Çünkü onlardaki gelişimi görmek adına o ev ödevlerini vermek zorundayım onlara.
He.
Ben mesela hocam Bendeki tarz şudur. Hani kendim de o şekilde çalışıyorum. Benim öğrencilerimin de o şekilde çalışmasını istiyorum. Role biraz daha hem hayal güçleriyle bakacaklar, hayal edecekler. Hem efendime söyleyeyim hikayeleştirecekler. Bir de metafor kullanacaklar. Metafor çok önemli. Bir duyguyu, bir mesajı aktarabilmek adına çeşitli metaforlar kullanacaklar.
Ne demek? Ha.
Şimdi ben
Örnek verir misin mesela? Örnek kuvvetli birkaç metafor hayatımızda kullanalım.
örnek şu şekilde söyleyeyim, yani yapmış olduğum işten kaynaklı. Şimdi ben bir şiir yorumlayacağım birazdan size.
Tamam, tamam.
Bu şiiri yorumlarken 2-3 farklı şekilde yorumlayacağım size.
Tamam.
Siz aslında ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Tamam.
İlk metaforum, yani metafor değil, bir kere normal okuyacağım size. Atıyorum ikinci, üçüncü kıtalara geçtiğim zaman farklı hareketler yapacağım. Dördüncü, beşinci kıtalarda bambaşka hareketler yapacağım. Siz aslında farklı metaforlar yaptığımı göreceksiniz.
Hı.
Farklı şiiri farklı bir şekilde hikayeleştirdiğimi göreceksiniz. Örnek veriyorum, bir adamın sevdiği kadınları düşünmesi, sevdiği kadınları hissetmesi ve onları aklına getirip söylemesi. İşte birincisi şuydu, ikincisi buydu şeklinde. Bunları söylerken bir arkadaşına, mesela siz benim arkadaşımsınız. Ben şimdi size bunları çok naif, çok duygusal bir şekilde anlatacağım. Şiirime başlıyorum.
Tamam, okey. Şiir, yani şiirle başlayalım. Bir şiir oku bakalım.
Tamam. Birincisi o incecik, o dal gibi kız. Şimdi galiba bir tüccar karısı. Ne kadar şişmanlamıştır kim bilir. Ama yine de görmeyi çok isterim. E kolay mı? İlk göz ağrısı. İkincisi Münevver abla. Yazıp yazıp bahçesine attığım mektupları gülmekten katılırdı okudukça. Bense bugünmüş gibi utanırım o mektupları hatırladıkça. Üçüncüyü geç. Dördüncüsü azgın bir kadın. Açık saçık şeyler anlatırdı bana. Bir günde önümde soyunu verdi. Yıllar geçti aradan. Kaç defa rüyama girdi. Beşinciyi geçip altıncıya geldim. Onun adı da Nuri Nisa. Ah güzelim. Ah esmerim. Ah canımın içi Nuri Nisa. Yedincisi Aliye. Kibar bir kadın. Ama ben pek varamadım tadına. Bütün kibar kadınlar gibi küpe fiyatına, kürk fiyatına. Sekizinci de o bokun soyu, elin karısında namus ara, kendinde arandı mı küplere bin. Üstelik kendinde de yalanın düzenin bini bir para.
Ayten'di dokuzuncunun adı. İş başında şunun bunun esiri. Ama bardan çıktı mı kimin ne isterse onunla yatar. Onuncusu akıllı çıktı. Bırakıp gitti beni. Ama haksız da değildi. Sevişmek zenginlerin harcıymış. İşsizlerin harcıymış. İki gönül bir olunca samanlık seyranmış ama iki çıplak da olsa olsa bir hamama yakışırmış. İşine bağlı bir kadındı 11. Hoş olmasında ne yapsın? Bir zalimin yanında gündelikçi. Ruksandra geceleri yanıma gelir. Konyak içer, sarhoş olur. Sabaha da işbaşı yapardı Şafak'la. Gelelim sonuncuya. Hiçbirine bağlanmadım ona bağlandığım kadar. Sade kadın değil, insan. Ne kibarlık budalası, ne malda mülkte gözü var. Hür olsak der, eşit olsak der. İnsanları sevmesini bilir, yaşamayı sevdiği kadar. Çok sağ olun.
Gayet güzel. Ben duygudan duyguya geçtim valla seni dinlerken.
Şimdi hocam belki bir şey fark ettiniz.
Yani tabii bir de şu var. Zor bir şey yapıyorsun çünkü oturarak yapıyorsun. Biliyorsun bana yani öğretilen şey genelde insan oturduğu zaman diyaframı kapanıyormuş ya.
Evet,
Genelde oturarak anlatmak zor bir şey.
doğru. Şimdi yaptığım bazı eylemler vardı. Bunlar belki size bizzat geçmedi. Çünkü hiçbir şekilde metafor, elimde bir nesne, bir obje yoktu. Ama şöyle anlatayım. İlk başta normal size anlattım hikayeyi. Daha sonra hikayenin bir bölümünde kadeh kaldırdım. Oranın bir içki sofrası olduğunu düşünebilirsiniz. Kadehimi içtim ve bütün aklımdaki o güzel kadınlar için şerefe yaptım. Daha sonrasındaki metaforda şunu yaptım. Elime bir süpürge aldım. Hayalimdeki bütün kadınları sonsuzluğa uğurladım. Çünkü artık onlar benim için gitti bitti. Hepsini süpürdüm. Ve en sonuncu eylemimde ise şunu yaptım. Elimde bir balta vardı. Baltayla odun kesiyordum. Odunları keserken aklıma gelen kadınları o odunu keserken ki ruh halimle canlandırdım. Çünkü orada bir efor vardı, enerji vardı, nefes vardı. Aslında hepsini kiminde süpürdüm, kiminde de onları ince ince kıydım, kestim. Yani burada bir metafor var. Bakın adam aşk hikayesini anlatıyor. Bu arada bu şiir çok genç yaşta vefat eden, 36 yaşında vefat eden Orhan Veli Kanık'ın şiiridir. Aşk Resmi Geçiti.
Ha, çok hoş.
Evet.
Çok hoş.
Bu arada ben bu şiiri çalıştım konservatuar sınavlarına hazırlanırken mesela.
Ha. Bir şey söyleyeyim. Bunu yaparken daha çok bu yani oyunculuğu yaparken şu anda yaptığın şeyi daha çok hayal gücünü mü kullanıyorsun, düşünceni mi kullanıyorsun yoksa duygularını mı kullanıyorsun?
Evet.
Yani en çok hangisine destek alıyorsun ve hangisini en çok kullanaraktan bu kadar geçişler yapabiliyorsun karakterler arasında?
Öncelikle mesela metni çok iyi çözümlemeliyim. Metnin hikayesini anlamalıyım. Bu metnin amacı ne? Adam bunları niye söylüyor?
Ha, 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 ha.
Neden söylüyor? Niyesinin nedenini düşündükten sonra bu hikayeye, bu metne nasıl hikayeler yerleştirebilirim? Burada hayal gücü devreye giriyor.
O zaman ilk önce düşünce gir, yani ilk önce bir strateji var, düşünce var, planlıyorsun. Sonra onu yaptıktan sonra ona ulaşmak için geri kalan yetenekleri kullanıyorsun.
Evet.
İşte duygudur, imgelemedir, metafordur, değil mi?
Evet. Evet hocam, aynen öyle. Hayal gücü ve çeşitli metaforlarla da yapmış olduğum işi daha güzel satmaya çalışıyorum açıkçası. Şimdi bir kuru kuru söylemek var. Bir de çeşitli hikayelerle, objelerle, metaforlarla bunu daha sanatsal, daha estetik hale getirip sunmak var.
Evet, evet.
Yapmış olduğum iş aslında o. Daha estetik hale getirip sunmak.
Anladım. Şimdi senin taklit yapacaktın. Bir alttan taklitimiz vardı. Ben
Oo evet, çok var. Şimdi hocam şöyle yapalım o zaman.
şimdi şöyle yapalım. Böyle şöyle yap. İki tane şöyle yap. İki tane taklit yapalım. Araya biraz sohbet edelim. Sonra yapalım. Sonra biliyorsun bir tane satış skecimiz olacak.
Bu arada hocam,
Bir satıcılık için oyunu ben satış skeci söz verdim herkese. Bir tane bir satış oyunu yapacağız.
evet hocam.
Ben orada satıcı olacağım. Sen de alıcı olacaksın. Onu da yaparız.
Orada bir doğaçlama olacak. Güzel olacak.
Tabii ben zaten oyuncuyum yani. Yani sen bana her rolü oynuyorsun. Sen bana sadece satıcı oldu. Bir dakika satıcı olayım. Yani ben satışta senin yaptığın hepsini yapıyorum yani. Hiç karşımdaki insana göre rol yapıyorum sürekli.
Harikasınız hocam.
Ama evet, ne oynayacağız şimdi?
Şimdi
Neyin taklidi olacak?
küçük bir şey okuyacağım hocam ben size.
Tamam.
Bu Ramazan'ın, hani Ramazan ayının şeyine olsun, hürmetine olsun, saygımız olsun. Eskiden biz çocukken Karagöz Hacivat izlerdik ve çok beğenirdik.
Tamam.
Bir Ramazan-ı Şerifi için bir Karagöz Hacivat canlandırması yapacağım. Haydi bakalım. <clears throat>
Tamam.
Aman efendim aman. Kimleri görüyorum kimleri? Karagöz buradaymış. Sayın Taner Özdeş hocamız buradaymış. Sayın Seyhan Zenberek hocamız gelmiş. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Ama Karagöz yok. Karagöz nerede yahu? Karagözüm, Karagözüm. Yar bana bir eğlence aman.
Uğraşamam şimdi seninle, hadi oradan.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kulaklarını çekeceğim oraya geldiğim zaman.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kafana gelecek düdüklü tencere.
Yar bana bir eğlence, aman aman.
Yeter artık, şişti benim kafam, kafam.
Vay benim Servi Bülent'im.
Hoş bulduk Sümüklü Efendim.
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Ne var ne varmış bula suratlı?
Karagöz'üm gel şöyle karşıma. Sohbeti tatlı, muhabbeti tatlı.
Nedir senden çektiğim ıspanak suratlı?
Karagöz'üm akıllı ol akıllı.
Fazla konuşma sivri sakallı.
Karagöz'üm öyle deme, çok ayıp, çok ayıp.
Ne? Paran mı kayıp? Hadi sana uğurlar olsun. Ben gidiyorum. Hadi bana eyvallah.
Evet. Evet, çok güzel.
Çok sağ olun.
Vallahi ben bile hani şey bile olmadan, perde olmadan canlı gibi hissettim vallahi.
Çok sağ olun. Teşekkürler hocam.
Esasında ne kadar güzel. Esasında şimdi bakıyorum ya insanlar şimdi hep böyle sosyal medyada, işte Netflix'te, yani gençlerimiz, çocuklarımız bütün bunları yaşayamadılar ve o yüzden tabii ki bu hani diyorsun ya hayat bir tiyatrodur. İşte sokakta biliyorsun işte sokakta oynardık işte eşek nedir o? Birbirimizin sırtına atlardık ya. Ne unuttum <laughs> şimdi.
Neydi o ya?
Uzun eşek miydi?
Hatırladım. Uzun eşek oynardık. Bir de birdir bir oynardık. Birdir bir de çok iyiydi.
Şimdi bunların hiçbiri yok. Yani bu gençler bunların hiçbirini yaşayamıyor. Ne kadar büyük eksiklik aslında. Caddeye tebeşirle çizerdik ya.
Aynen öyle hocam. Ben vermiş olduğum eğitimde bu klasik eğitimleri de uygulatıyorum. Yani klasik oyunları da uygulatıyorum. Yani eskiden unutulmuş olan oyunları yaratıcı drama dersinin içine koyuyorum.
Ha, çok güzel. Bence esasında şimdi bence insanın oyuncu olması bir yerde esasında duygularını da boşaltması anlamına gelmiyor mu? Yani insanın bu biraz da rahatlatan terapi gibi değil mi esasında biraz oyunculuk yapmak? Terapi gibi biraz.
Terapi gibi ama dünyanın en hastalıklı işi. Yani oyuncular bence işini, ama şöyle altını çiziyorum, profesyonel oyuncular biraz hastalıklı insanlardır. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü farklı karakterleri canlandırıyorlar. Ben mesela Taner Özdeş oluyorum. Onun sesini, onun düşünce yapısını, onun hareketlerini, onun tavırlarını yansıtmaya çalışıyorum. Onun gibi düşünmeye çalışıyorum. Yani kendimden uzaklaşıyorum. Kendi doğallığımdan, kendi gerçekliğimden uzaklaşıyorum. Bir insanın çok profesyonel, çok iyi bir oyuncu olabilmesi için biraz böyle şizofrene yakın olması gerekiyor.
<laughs> Doğru.
Gerçekten öyle.
Narsist mi?
Gerçekten öyle.
Şizofren mi? Narsist mi? Şizofren mi?
<laughs> Narsistlik kesinlikle olmamalı. Ben oldum, ben çok iyiyim dediğimiz noktada biz bitmişizdir. Öğrenmeye, buyurun.
Mesela Netflix'te var şimdi seyrediyorum. Bir dizi bayağı kaç bölüm? Yani bu kadar diziyi oynayan insanlar bir süre sonra kendine uzaklaşmıyor mu? Yani insan belki kendi karakterini unutmaz bu kadar yani. Adam gidiyor kaç saat yani işte yani 20 bölüm her biri olsa ne bileyim herhalde 30-40 saat çekse yani bu kadar saatten sonra kişi bir süre sonra kendi kişiliğinden uzaklaştı, geriye dönebiliyor musun geriye yani? Gerçek kişiliğe dönebiliyor musun?
<laughs> Hocam her şey tabii orada hani set ortamında oluyor. Setten sonra eğer adam evine gidiyorsa bir uyumaya, dinlenmeye vesaire elbette yani kendiyle baş başa kalacağı zamanlar da olabilir. Ancak yine bizim piyasadan örnek vereyim. Bazen öyle setler oluyor ki öyle çalışma kendimden biliyorum. Bir dizide oynamıştım. İki bölüm oynadım orada. İki bölüm üst üste. Ama 2 gün içinde iki bölümü çektik biz. Yani 48 saat boyunca ben o sette oldum. Hiçbir şekilde ne uyudum, ne doğru düzgün yemek yedim, ne efendime söyleyeyim dinlenebildim. Sürekli ayaktaydım, dimdiktim. Yani bir yandan işte ezberle boğuşuyorsun, bir yandan yapacağın hareketleri oluşturmaya çalışıyorsun. İnanılmaz set ortamı çok zor gerçekten.
Evet.
Özellikle en çok yorulanlar set işçileri. Çünkü hani başrol oyuncusu ya da yan rol oyuncuları zaman zaman dinleniyorlar. Birkaç saat gidiyorlar, dinleniyorlar. Ama set oyuncusu sürekli yeni gelecek olan oyuncu için sürekli seti hazırlıyor, seti kuruyor vesaire çok yoruluyorlar.
Evet. Şimdi soru geldi. Satış ve tiyatroculuğu. Bir tane ben sözüm vardı burada. Bir tane ben satış, bir tane role play, biraz da ben tiyatroculuk yapayım kendi adımda. Bir tane bir role play, yani sen burada konuştuğumuz gibi BES konusunda bir alıcıyı oyna, rolünü oyna.
Tamam hocam.
Ama mümkün o kadar yani Türkiye'deki bir karakteri canlandırmaya çalış. Ben doğal olaraktan bir satıcıyı rolümü yapayım. Esasında yani kendi rolümü oynayacağım esasında.
Tamam.
Benim burada yapacağım şey şunu yapmaya çalışacağım ben. Seni bakış açını bana güvenmek suretiyle bakış açını değiştirmeye çalışacağım. Bunu da sorularla yapacağım.
Tamam hocam.
Ve beden dilimle, ses tonuyla yapacağım. Yani buraya esas senin kullanmış olduğun tüm yetenekleri ben de kullanacağım. Yani sonuçta yani o yüzden satıcılık ve tiyatroculuk soru gelmiş. Bağımsız nedir? Satıcılık tamamen tiyatroculuk yani. Ben yani günde 10 kişiye gidiyorum. Onu da ayrı rol oynuyorum. Yani bu da karşıdaki insanın ihtiyaçlarına göre, verdiği enerjiye göre, bana karşı uyumuna göre, birçok şey işte oradaki benim hedefime göre. Yani o yüzden çoğu satışta satıcıların yapmadığı en büyük, evet, satışın 16.
Bu arada başucu kitabım, başucu kitabım. Şu anda
Mesela o satışın 16 kuralı esasında tamamen bir tiyatro kitabı. Mesela o kitabı sanıyorum yeni baskısı çıkıyor. Onu alan insanlar oynuyor. Yani o kitabı alıp tiyatro kitabı gibi okuyup oynuyor. Çünkü o kitabın içinde bütün benim yapmış olduğum bütün <laughs> oyunlar var. Tiyatro oyunları.
hocam çok özür dileyerek söylüyorum. Bu kitaptan ben de yararlanıyorum. Mesela ben de tiyatro organizasyonları yapıyorum. Çocuk oyunları pazarlıyorum. İşte ne bileyim belediyelere, çeşitli kurumlara. Pazarlarken buradan inanılmaz feyizler alıyorum. Yani yeni dönemde buradan alacağım feyizleri, örnekleri kullanacağım.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.